Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi altıdaki tüm gelişmelerle karşınızdayım arkadaşlar. Önümüzdeki perşembe günü oyunda yeni sezon geliyor ve ayın en çok beklenen haftası, ayın en hareketli haftası da yeni sezonun başladığı haftadır. Önümüzdeki perşembe günü, bu perşembe yeni adaylı sözleşme paketleri gelecek. Klasman güncellemesi olacak. Bizi biraz aşağı klasmanlara Konami indirecek. Oyunda en iyi birinci klasmana çıktıysak, bir kere bile birinci klasmana çıktıysak perşembe günü üçüncü klasmana düşürür bizi. En iyi yaptığımız ikinci klasmansa dörde düşürür. En iyi yaptığımız klasmana bakarak Konami bizi aşağı indirecek ve bedava Showtime hediyesi var arkadaşlar. İlk bir milyonda tamamlarsak bedava Showtime Isco'yu da perşembe günü alabileceğiz. Oyundaki tüm gelişmelere değinelim. Perşembe günü gelenlerle başlayalım. Geleceklerle devam edelim arkadaşlar. iki hafta süreli bir kampanya başladı. Perşembe günü başladı ve bu kampanyada çok fazla G P veriliyor. bir milyon, toplam bir milyon diyor Konami. elli elli böyle futbol paraları var arkadaşlar. yüz eFootball parası. beş yıldızlı adaylı sözleşme. dört yıldızlı adaylı sözleşme. Az sayıda öğeler, D P'ler gibi hediyeler bulunmakta. Yani öyle çok heyecan verici bir kampanya olmadı. Bu kampanyayla alakalı gelenler var. Maç oynadıkça buradakileri kazanıyoruz. eFootball parasını da en sona eklediler. Önümüzdeki perşembe, bu perşembe günü maçlar oynadıkça beş yüz bin G P var arada. Yolun sonunda da elli eFootball parası. Şu an maçlar oynasak da perşembeden önce bu elli eFootball parasını alamıyoruz arkadaşlar. Devam ettiğimizde hedeflerimiz var. Görevler. Maç oynadıkça buradan da hediyeler kazanıyoruz. İleri düzey beceri jetonu, rastgele beceri jetonu, altmış bin D P, seksen bin G P. Bir de böyle bir etkinlik geldi. Buradan da beş yıldızlı adaylı sözleşme veriyorlar. Öğeler hediye ediyorlar arkadaşlar. Perşembe günü sürpriz bir menajer eklendi. Menajerimize baktığımızda Capello iki oyun tarzında yüksek seviyeli arkadaşlar. Uzun topla kontra ve uzun topu seksen dokuz olan bir men-, menajer. Özellikle de uzun topla kontra oynamayı seviyorsak, ben mesela öyleyim arkadaşlar. En sevdiğim uzun topla kontra. Benim gibi arkadaşlara daha çok hitap ediyor diyebilirim. Bir de bitiriciliği artı bir veriyor. Defansif farkındalığı artı bir veriyor. Bitiriciliği artı bir verdiği için bazı hücum futbolcuları böyle bitiricilik anlamında sınırda kalmışsa bir arttırarak genel seviyesini yükseltebiliyor. Bazı savunma futbolcuların da yine seviyesini yükseltmekte. İki farklı oyun bölgesine de hitap eden bir menajer. Perşembeye kadar süresi devam edenlere bakacak olursak eFootball Ligi yenileneceği için arkadaşlar klasmanlarda ne kadar yukarı çıkarsak görevler kısmında, hedefler kısmında buradan hediyeler alıyoruz. Bunu sıfırlıyor Konami. Yine perşembe günü bunun aynısı gelecek. Klasmanlarda yukarı çıktıkça buradan hediyeler kazanabiliyoruz. Ama asıl önemli olan şu anki eFootball Ligi'nde, ligi de yazmışım arkadaşlar. Orada neyi unutmuşum, benim de şimdi dikkatimi çekti.
İlk bir milyonda tamamlarsak, örneğin bir milyona girdik ama burada sonuç önemli. Perşembe sabahı oyun beşte bakıma giriyor. Tam o beşte bakıma girdi ya arkadaşlar. İşte oradaki sıralama önemli. bir milyonda kalmamız gerekiyor. Her gün yukarı çıkan arkadaşlarımız var. Şu an dokuz yüz elli bininciyizdir ama belki yarın geçilebiliriz. bir milyonda tamamlamış olmamız lazım. P V P kısmında online maç kısmı geçerli. Y Z'ye karşı eFootball Ligi'nde geçerli değil arkadaşlar. Tamamen P V P olan kısımda bir milyonda tamamlamamız gerekiyor. Perşembe günü Konami'nin de Isco'yu hediye etmesi lazım. Ya inşallah bunun devamı gelir arkadaşlar. Şimdi eFootball iki bin yirmi altının ilk eFootball Ligi'ydi bu. Bedava Showtime hediyesi var. Ve bu sebeple de çok fazla eFootball Ligi oynandı. Daha önce bu kadar eFootball Ligi oynanmıyordu. Hediyeler de güzel olmadığı için keşke her sezon böyle bedava Showtime'lar falan verseler. Bakalım verecekler mi? Bunu hani önümüzdeki perşembe veya bir sonraki aylarda göreceğiz arkadaşlar. Bir seferlik mi yoksa devamı gelecek mi? Onunla alakalı Konami'den bir açıklama bulunmamakta. eFootball Ligi'nde sıralamaya göre hediyelere baktığımızda ilk beş yüzde bitirenlere ücretsiz Showtime'ın yanında yüz elli seçmeli güçlendirici jetonu veriliyor. Diyelim ki beş yüz bin ile bir milyon arasındayız arkadaşlar. Sadece ücretsiz açma hakkı. yüz bin ile beş yüz bin arasındaysak yirmi tane seçmeli güçlendirici gibi hediyeler de ücretsiz açma hakkının yanında verilmekte. Peki ilk bir milyonda tamamlamak için ne yapmamız gerekiyor? Üçüncü klasman bile yetmiyor. Kanalımızdan Furkan arkadaşımız sağ olsun bana gönderdi. Şimdi o hesabında o ikinci klasmana çıktı. Çıktığında bir görsel paylaştı. İkinci klasmana çıkmak yetmiyor arkadaşlar. Şu an Furkan arkadaşımız ikinci klasmana çıktığında bin beş yüz iki derecesi var. bir milyon sekiz yüz binlerde, neredeyse iki milyon. Yine maç oynamaya devam ediyor. bir bin altı yüz elli üç dereceye çıkıyor. Neredeyse birinci klasmana doğru gidiyor. bin sekiz yüz olduğumuzda birinci klasmana geçiyoruz. Anca o zaman yani bir milyon içerisine girebiliyoruz. Ve şu an aşağıdan da yukarıya doğru çıkmalar olduğu için mesela Furkan arkadaşımız böyle bıraksa sıralamada her geçen saat aşağı doğru inebilir. Çünkü aşağıdan yukarı çıkılıyor. Yukarıdakiler aşağı doğru indirilmekte. Yani şu bile yüksek bir derece. Üçüncü klasman falan kurtarmıyor arkadaşlar. İkinci klasmana çıkıp bire doğru yolun yarılamak da gerekiyor. Yani keşke biraz daha kolaylaştırsalar mıydı acaba? Üçüncü klasmana çıkmak yeterli olsa mıydı? Bazı arkadaşlarımız bu dereceye kadar çıkamamakta. Bazı arkadaşlarımızın belki kadrosu zayıf. Konami bir milyon dedi ve çok fazla, e, oynayan hesap var. Yani bu kadarı belki de tahmin edilememişti. bir milyonda tamamlarsak da Perşembe günü Isco'ya sahip olacağız. Diğerlerine devam ettiğimizde arkadaşlar hazine zinciri güzeldi, hediyeler kazandık. Buraya eklediğim, yuvaya eklediğimizi silemiyoruz arkadaşlar. Yorumlarda arkadaşlarımız sormakta.
Ne yazık ki yani eklenen silinmiyor. Eğer doldurduysak yuvaları öyle kalmakta. İki haftalık bir kampanyaydı. Umarız bundan sonraki de en yakın zamanda gelir. Bundan sonraki ne zaman gelir Konami açıklamadı. Videoda böyle Neymar'lı görseller paylaşmıştı. Şu an Neymar'lı hiçbir hediye bulunmamakta. Yani keşke o da yakın bir zamanda gelse, bir haber, bir gelişme olursa bir açıklama yine sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Konami şimdilik bir sonraki hazine zinciri ne zaman gelecek paylaşmadı. Keşke her sezon gelse, güzel olurdu. Bedava epikler çıkaran arkadaşlarımız oldu. eFootball parası kazanan arkadaşlarımız oldu. Bol bol ücretsiz açma hakları verildi. Bunu hangi sıklıkla yaparlar? Bir dahaki ne zaman gelir? Şimdilik bununla alakalı bir açıklama bulunmamakta. Epiklerin de seviyeleri bunlardı. Baresi yüksek seviyeli bir isim. Raul yüz dört. Park Ji-sung pike yapan orta becerisiyle geldi. Fernando Torres'in bu kartı yüz iki seviye. Düşük seviye olan Rosicki'ydi. Bu etkin bedava İngiltere M V P futbolcularıyla alakalı iki tane ücretsiz oyuncu hediyesi vardı. Bir tane etkinliğimiz var. Bunun süresi de perşembe günü doluyor arkadaşlar. Bir tane seçmeli sözleşme kazanıyoruz. Oyuna girdiğimizde de bir tane rastgele vermişti Konami ücretsiz açma hakkı. Yeni hesap açanlara da bunlar veriliyor. Eğer hesap açmayı düşünüyorsanız veyahut da yedek bir hesabınız vardır, girmemişsinizdir. Perşembeden önce girerseniz birer tane bu hediyeyi alabilirsiniz. Sol taraftakini etkinlikten, sağ taraftakini de giriş hediyesi olarak Konami vermekte. Seviyelere baktığımızda oyuncular yüksek seviyeli oyuncular. Perşembe günü yeni eklenen menajerimize uygun bir de paket geldi. İki tane epic futbolcu, iki tane Showtime futbolcu var. Epiklere baktığımızda Van Basten, Rijkaard, eksik olan isim Gullit. Gullit, Van Basten, Rijkaard hep bu üçlüsü birlikte gelirdi. Konami burada Gullit'i bir kenara ayırdı. Bombacı Lautaro Martinez var. Barella. E, o menajerimize bağlantı, o menajerimizle bağlantı yapmak için forvetimizin, santraforumuzun fırsatçı golcü olması lazım. Defansif orta sahanın da orkestra şefi. Ona göre bu oyuncuların da oyun tarzları belirlendi. Seviyelere baktığımız zaman Barella yüz dört seviyeye kadar çıkmakta. Savunması yüksek, hızı doksan, hızlanma seksen dört, şut gücü seksen sekiz, pasları da oldukça iyi. Top kontrolü de seksen ve üzerinde. Lautaro Martinez bomba şut becerisiyle geldi. Menajerimiz hediye edilen Amorim yüz beş seviye. Farkındalığı doksan sekiz, bitiriciliği doksan altı, şut gücü doksan, falsosu da seksen sekiz. bir yetmiş dört boyunda, fiziksel temas, sıçrama, oralar seksenin üzerinde, kafa vuruşu yetmiş yedi. Beckenbauer'le ama Lautaro Martinez yüz altı seviyeye kadar çıkmakta arkadaşlar. Yeni eklenen menajerimizde de yine yüz altı seviyeye kadar çıkıyor. Inzaghi ile de yine yüz altı seviye. Rijkaard'a geçtiğimizde yüz yedi seviye Rijkaard. Savunma özellikleri çok iyi. bir doksan boyunda. Fiziksel temas seksen yedi, sıçrama seksen üç, hız seksen sekiz. Stoperde de kendisini kullanabiliriz. Şu şekliyle bile stoperde kullanabiliriz. Defansif özellikleri birçok stoperden hala şu defansif orta sahaya göre tasarlanmasına rağmen yüksek. Pasları da oldukça iyi. doksan dört doksan bir, kafa vuruşu seksen iki. Birçok menajerde yüz yedi seviyeye kadar çıkmakta. Şöyle baktığımızda arkadaşlar hediye edilen Amorim'le de yine yüz yedi seviye. Ben ikinci güçlendirici olarak düello bastım. Van Basten fırsatçı golcü olarak geldi. Savunma arkasına da böyle sıklıkla koşular yapacak. bir seksen sekiz boyunda. Oyunun E, böyle şut anlamında bitiriciliği en iyi olan forvetlerinden bir tanesi. Bitiriciliği doksan dokuz, çok tehlikeli. Vurdu mu topu ağlarımızda görebiliriz. doksan yedi farkındalığı var. Top kontrolü seksen yedi, sürme, sıkı top tutma. Buralar seksenin üzerinde. Hız hızlanma doksan doksan üç, şut gücü doksan üç, fiziksel temas seksen üç, sıçrama seksen bir, kafa vuruşu seksen. Duran top falso da seksenin birazcık üzerinde. Dengesi yetmiş dört, dayanıklılığı seksen iki. Çok etkili bir kart olmuş Van Basten'in kartı. Hediye edilen Amorim menajeriyle de Van Basten yüz altı seviyeye kadar çıkmakta. Perşembeye kadar süresi devam edeceklere devam ettiğimizde Player of the Week paketi şimdi milli takım maçları oynandığı için arkadaşlar milli takım Player of the Week paketi de önümüzdeki perşembe günü gelecek. Milli takımımızda, milli takımımıza da İspanya karşısında başarılar diliyoruz. İspanya'da uzun süredir yenilmiyormuş arkadaşlar. Son iki yılda mı dediler, doksan dakika baz alındığında, hani uzatmalara giden maçlara hesaplanmadığında çok uzun süredir yenilgi yüzü görmemişler. İlk yenilgilerini inşallah biz tattırırız onlara. Adaylı sözleşmeler oyunda önemli. E, bu adaylı sözleşme paketlerinin, tüm adaylı sözleşme paketlerinin süresi perşembe günü dolacak. Perşembe günü yeni adaylı sözleşme paketleri gelecek. Henüz Konami Süper Lig paketini getirmeye başlamadı. Bizde transfer dönemi de bir yandan devam ediyor arkadaşlar. Onun bitmesini mi bekliyorlar acaba? Umarız en yakın zamanda gelir. Çünkü Konami geçen sene Süper Lig Showtime'larını da geç getirmeye başlamıştı. Adaylı sözleşmeyi hatırlayamadım. Daha Süper Lig Showtime'ları da ileride gelecek arkadaşlar. E, ligimize çok büyük yıldızlar da geldi. E, çok güzel Süper Lig Showtime paketleri muhakkak ileride gelecektir. Süper Lig kadrosu kurulduğunda çok yukarı seviyelere, yüksek seviyelere çıkan isimler olacak. Haftalar önce eklenen bu paketin de süresi Perşembe günü dolmakta. Genelde bu tarz paketlerin süresi dolduğunda Konami tekrar böyle bu tarz paketler getiriyor. Renkli kart oyunculardan oluşan paketler getirmekte yaklaşık bir iki ayda duruyor arkadaşlar. Bir de adaylı sözleşmelerin süresi doluyor ya. Elimizdeki adaylı sözleşmelerin de son kullanma tarihi burada önemli. Eğer önümüzdeki perşembeden sonra süresi bitecekler varsa gelecek adaylı sözleşme paketlerinden alımlar yapabiliriz. Ama perşembeden önce süresi bitecekler varsa süresi bitmeden kullanmamız lazım arkadaşlar. Burada tarih ve saat çok önemli. Ge- yeni gelecek adaylı sözleşme paketlerine eğer yetişiyorsa, silinmeyecekse isterseniz yeni paketleri de bekleyebilirsiniz. Ama adaylı sözleşme futbolcuları önceden açıklanmıyor. Perşembe oyuna girdiğimizde onu öğrenebiliyoruz. Konami hiçbir şekilde bu zamana kadar erkenden adaylı sözleşme paketindeki oyuncuları açıklamadı. Etkinliklere bakacak olursak Y Z bölümünde her perşembe olduğu gibi ücretsiz Player of the Week açma hakkı etkinliği. Bir de kampanyadan dolayı böyle hızlı biten üç dakikalık maçlarımız var arkadaşlar. Haftaya önümüzdeki perşembe de gelecek. Bu etkinliğimiz mücadele etkinliği, elle futbol parası kazandığımız etkinlik, ortaklaşa maç etkinliği. Ligimde de bu futbolcuların süresi bitiyor. Eskiden her hafta Konami güncelliyordu. Şimdi öyle bir durum yok arkadaşlar. Keşke eskisi gibi olsa, en azından burada epikler deneme şansımız olabiliyordu. Avatar G P mağazasında Avatarlar satılıyor. Bir de burada Konami kampanya yaptım dedi ama hala fiyatlar yüksek. Öyle çok büyük bir indirim yok. üç yüz bine sattığı rastgele güçlendiriciyi iki yüz bine düşürdü. üç tane alabiliyoruz. Rastgele beceri antrenörü, pozisyon antrenörü. Bunların fiyatını iki yüze düşürdüler arkadaşlar. İleri düzey beceri jetonu da bir milyona satılıyor. Çok ama çok pahalı. Oyunda bugün biteceklere baktığımızda pazartesi günü gelen paketin bugün son günü. Yarın sabah yeni paketlerimiz gelecek. Pazartesi günü Del Piero, Cannavaro, Vieri gelmişti. Tur etkinliğinde beş yıldızlı adaylı sözleşme var. Eğer oynamadıysanız arkadaşlar, adaylı sözleşme kazanmak isterseniz bugün son gün. Yarınkine Konami belki dört yıldızlı ekleyebilir. Daha önce de böyle yapmıştı. beş yıldızlı, sonraki hafta dört yıldızlı adaylı sözleşme vermişti. Buradan hani almadıysanız, bu etkinliği oynamadıysanız beş yıldızlı adaylı sözleşmeyi kazanabilmekteyiz. Klasik etkinliğimiz yarın yine elli futbol parası kazanacağımız etkinlik gelecek. Oynamadıysak bu etkinlikten de elli futbol parası kazanabiliriz. Ayrıca Camavinga çok önceden mağazaya eklenmişti. Bunun da süresi bugün doluyor arkadaşlar. Camavinga mağazaya eklendi ama bir de bedava o görevler kısmından da aslında sonradan hediye edildi. Keşke farklı bir futbolcu oradan hediye etselerdi. Umarız eFootball mağazasına farklı isim eklerler. Hani Konami belki yakın zamanda eklemeye de bilir. Bazen orada bir tane isim kalıyor uzun bir süre. Umarız yani eklerler ama genelde düşük seviyeli renkli kart futbolcu ekliyorlar. Şu anki futbolcu da doksan dokuz seviyeli. Eskiden efsaneler eklerlerdi. eFootball mağazası ilk çıktığında arkadaşlar PES zamanında oyunun hani böyle güzel epiklerini de eklemişti Konami. Mesela ilk eklenenler arasında yanlış hatırlamıyorsam Van Basten vardı, Robson vardı, Oliver Kahn ilk grupta mıydı bilmiyorum ama Oliver Kahn bir ara eklendi. Benim, ben hiç Fernando Torres'i çıkaramamıştım. PES zamanında Fernando Torres'in ikon kartı da çok etkiliydi. Ben çıkaramadığım için eFootball mağazasına bekledim. Konami de ekledi. Hemen almıştım. Aldıktan sonra da kadromun değişilmeziydi. Fernando Torres'i anca öyle alabilmiştim. Oyunda çıkaramadığımız bir epi'yi en azından eFootball mağazasından alabiliyorduk. Ne yazık ki Konami eFootball oyuna geçtikten sonra mağazayı kötü kullandı. Düşük seviyeli isimler ekledi ya da renkli kart isimler. Ama bu mağaza ilk çıktığında yüksek seviyeli isimler hep buraya eklenirdi. Sonradan durum buraya geldi arkadaşlar. Yarına geçtiğimizde klasik pazartesi etkinliklerimiz gelecek. Tur etkinliği, bir de elli futbol parası kazandığımız online maç etkinliği. İki tane paket geliyor yarın. Bir tanesi Epic paket. Diğeri de Napoli Club Selection. Napoli futbolcularından oluşan renkli kartlar arkadaşlar. sekiz tane oyuncunun yer aldığı paket. Napoli futbolcularına da baktığımızda maksimum seviyeler yarın sabah açıklanacak. Buraya Kevin De Bruyne'i eklemediler. Yakın zamanda o bir transferle, transfer, yaz transferleriyle alakalı paket gelmişti. E, Kevin De Bruyne orada vardı. Konami galiba ondan dolayı buraya ek-, eklememiş.
E, burada bazı oyuncuların ama maksimum seviyesi de yazmakta. Milinkovic, Savic, McTominay doksan beş, kadromuzda doksan dokuzları zorlayacak isimler. Epic pakete geçtiğimizde arkadaşlar Nesta, Bergomi, Dida. Savunma epic paketi geliyor. Dida'daki beceri daha önce bedava Showtime'lar hediye edilmişti. O beceri, yanlış hatırlamıyorsam o beceri arkadaşlar, oyunda az kalecide bulunan beceri bu. Yarı sahamızdaki savunma futbolcularının performanslarını arttırıyordu. Bir bakıma hani o form durumu düz ya çapraz yukarı gibi biraz daha etkili oynamakta. Güzel bir beceri, bazı kalecilerde olan, az kalecide olan bir beceri. Bundan sonra belki yine Konami kalecileri eklemeye devam edebilir. Bu pakette gelen renkli kartlar da bunlar. Darmian, Estupiñán, Moro, Kelly. Burada seviyeler biraz daha düşmekte. Stoper, kaleci, stoper, defansif orta saha gibi pozisyonlardan oyuncular var. Epiklerin seviyeleri ise arkadaşlar belli oldu. Erkenden yapıp seviyeleri açıkladı. Nesta yüz altı seviye, menajerimiz Amorim. Şöyle özelliklerine baktığımızda bir seksen yedi boyunda, oyun tarzı yok edici. Defansif özellikleri çok iyi. yirmi altı yaşındaki hali. Defansif farkındalığı yüz üç, katılım doksan dokuz, ikili mücadele yüz üç, agresiflik doksan yedi. Hız desek bir stoper için çok güzel. seksen sekiz, hızlanma seksen iki. Fiziksel temas, sıçrama stoper için çok önemli. doksan iki doksan bir. Kafa vuruşu ama düşük. yetmiş dokuz. Hani sıçramayla boyun boyu tabii öyle çok kısa değil, çok uzun da değil. Sıçraması iyi. Keşke kafa vuruş biraz daha iyi olsaydı. sekiz basılmış ama yerden falan çok iyi top kazanır arkadaşlar. İyi pas aralarına girebilir. Kaleci Dida'ya baktığımızda ben çıkarmak çok isterim. Oliver Kahn'dan hani bir bakıma da kurtulmuş olurum. Ben de epic kaleci az vardı. Oliver Kahn'ı kullanıyordum ama kullandığım zaman çoğu zaman saç baş yoldurtabiliyordu bana. Ya biz sorun yaşıyoruz Oliver Kahn'la maçlarda genelde. Dida hani deneyeceğiz arkadaşlar. İnşallah Dida'yı çıkarırız. Dida'nın ben eskiden kartını kullanmıştım. Eski PES iki bin yirmi hesabımda Dida vardı. Hani benim beğendiğim kalecilerden bir tanesi. bir doksan beş boyunda, uzun boylu. Boyuna göre sıçraması da iyi. doksan diyebiliriz. Kaleci farkındalığı doksan sekiz, yakalama doksan iki, savuşturma doksan iki, refleks önemli doksan yedi, uzanma doksan dört. Yani keşke yakalama biraz daha yüksek olsaydı. Ama özellikleri yine iyi, uzun boylu. Hücumcu kaleci kendisi. Bastoni'ye baktı, Bergomi'ye baktığımızda savunmacı bek, bir seksen dört boyunda, savunması çok iyi, hızlı bir bek futbolcusu. Pasları, falsoları yok. Hani biz eğer ofansif falan vermezsek çıkmaz da geride durur. Ama Bergomi, Bergomi'de şöyle bir durum var arkadaşlar. Stoperde de kullanabiliyoruz kendisini. Stoper olarak geliştirirsek yüz sekizlik stoper özelliğine sahip. Maldini'nin mesela sol bek kartını stoperde kullanabiliyoruz. Thuram'ın sağ bek kartını stoperde kullanabiliyoruz. Ya aynı durum yüz sekizlik stoper özelliğine sahip oluyor. Kartında yüz bir yazar ama yüz sekizlik stoper gibi oynar. Özelliklerine baktığımız zaman şu şekliyle ofansif farkındalığı yüz iki, katılım yüz iki, ikili mücadele yüz üç, agresiflik doksan dokuz, çok ama çok yüksek. Hız da bir stoper için çok iyi, doksan. Sıçrama, fiziksel temas da güzel. Kafa vuruşu seksen dört. Nesta'dan Biraz daha iyi oldu burası. Boyu da bir seksen dört. Stoperde de kendisini kullanabiliriz. Stoper anlamında da çok iyi özellikleri var. Sol bekte çıkarabilirsek hemen bir pozisyon antrenörüyle her iki tarafta da kullanabiliriz ama zayıf ayağı çok iyi değilmiş. Hemen şimdi yukarı taraftan baktım ama zayıf ayağını hani zaten ileri gitmeyecek, orta yapmayacak ama geriden top çıkarırken zayıf ayağında belki öyle iyi paslar da veremeyebilir. Bir de arkadaşlar perşembeleri oyunda transfer güncellemeleri de oluyor. Ben de şöyle bakıyordum. Bir iki tane transferimizi gördüm mesela. Muleka eklendi. Tabii maksimum seviyeler yazmamakta oyun içerisinden kontrol edip eFHub'a girmemiz gerekiyor. E, burada Nene var. O da eklenmiş. Transferler biraz hani gecikmeli de olsa markette güncelleniyor. Şimdi önümüzdeki perşembe yeni sezonla birlikte e, takımlarımızın transferlerinin çoğunu Konami güncelleyebilir. Bizde transfer dönemi bir de devam ediyor. Avrupa'da bitti. Bizde devam etmekte. Konami de bunları markette perşembeleri güncelleyecektir. Geçen hafta Konami bir kampanya, bir işbirliğini daha doğrusu duyurmuştu. Burada altı tane ismi bizlerle paylaştılar. Biz de bekledik, hani duyurusunu yaptı, perşembe getirebilir diye. Getirmediler arkadaşlar. Bunun zamanı henüz açıklanmadı. Yu-Gi-Oh yapımıyla, e, animesiyle bir işbirliği yapıldı. Konami ilerleyen dönemlerde bununla alakalı bir kampanya getirecek. Ama ne zaman getirecek onu açıklamadılar arkadaşlar. Geçen sene Tsubasa gelmişti. Ondan önce Blue Lock gelmişti. Bu sene de bu anime ile alakalı bir işbirliği var. Ama dediğim gibi henüz daha zaman açıklanmadı. Bir de ben Google Play'de gördüm. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Google Play'de elli lira bende indirim vardı. yüzde yetmiş beş. Sonra bir başka maile bakayım dedim. Orada da yüz liralık bir indirim var. Diyelim ki oyunda Van Nistelrooy yetmiş beş liraya satılıyor ya arkadaşlar. elli lira indirim kullanabiliyoruz. Maksimum elli lira. O maile göre değişiyor ama hesaba göre değişiyor. Google Play'inize girdiğiniz zaman nereden hemen göstereyim arkadaşlar. O Play Store'u açtığınızda o yukarıdaki zil bildirim var ya, bir diyor. Oraya tıkladığımızda bildirimlere baktığımızda ben bir baktım elli lira indirim var. yüzde yetmiş beş indirim ama elli liraya kadar diyor Konami. Örneğin yüz liralık bir şey alsak elli lira olur. elli lira veririz. Şu an Van Nistelrooy var. yetmiş beş lira. elli lira yüzde yetmiş beşi yani elli lira falan düşse yirmi beş lira gibi para veririz arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Mesela Silvestre yirmi beş lira. elli lira indirim veriyor. Yani bedavaya alır mıyız? Hayır, onu yapmıyor. yüzde yetmiş beşini indiriyor. Örneğin Silvestre'yi altı yedi liraya alabiliyoruz. Bir, bir alım için geçerli. Eğer Play Store'da sizde de belki olabilir arkadaşlar. Kontrol edin. Varsa e, alma, bir şey almayı düşünüyorsanız yüzde yetmiş beş indirim var ama maksimum elli lira. Yani yüz liralık bir şey alırsak elli liraya düşüyor. Çok büyük bir indirim değil ama alışveriş yapıyorsak da böyle bir şey var. Hani bilginiz olsun. Belki hani oyunlarda, sadece futbolda değil diğer oyunlarda da e, ya da uygulamalarda kullanabilirsiniz. Sadece oyun diye galiba sınırla, evet oyun diye sınırlandırmış. Orada kol resmi var.
Başka oyunlarda belki bir şey alacaksanız elli liralık bir indirim bulunmakta. Son olarak Konami sosyal medyasından ya da video olarak paylaşımlar yapmıştı. Demişti ki efsaneleri satacağız diye. Henüz daha başlamadılar arkadaşlar. Bakalım yeni sezonda başlayacaklar mı? Bizim özellikle de ülkemizin efsanesi ya da efsaneleri kimler olacak henüz daha açıklamadılar. Buna da henüz başlamadılar. Bu sezon eFootball iki bin yirmi altıda bir de efsaneler, ülkelerin efsanelerini satacaklar. Başlangıç seti olarak satacaklarından bahsetmişlerdi. Van Nistelrooy, Silvestre gibi o bölüme büyük ihtimalle eklerler arkadaşlar. Başlangıç setleri genelde o bölüme ekleniyor. Şu an Mourinho var, Silvestre, Van Nistelrooy. Ee, bakalım bu yeni sezonda gelecek mi yoksa sonraki sezonlara mı kalacak? Bununla alakalı bir haber, bir gelişme olursa yine sizlerle paylaşmaya çalışırım. Tüm bunlarla alakalı sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Şimdiden sizlere mutlu, sağlıklı, güzel bir hafta dilerim. Hoşça kalın.